Bir yangın yeri Soma. on üç Mayıs bir yangın yeridir Manisa Soma'da. Yüzlerce can mahsur kaldı batası yerin altında. Yiğidim, böyle bir ölüm hiç yakışır mı sana? Kara bir madende yanmış kapkara bir mezar. Her gün evden vedalaşıp ölüme gitmek kolay mı? Dönülmez bir yer mi kardeş? Batası bu yerin altı. Alnından süzülen yol yol terler kömürlere aktı. Beyaz yüzle girdin, bir zenci gibi çıktın yukarı. Yerin altına girdiğinizde dualar ediyorsunuz. Sağ salim yeryüzüne çıkınca seviniyorsunuz. Her gün tedirgin, neden bir olay bekliyorsunuz? Tedbirsiz her faciaya siz bir kader diyorsunuz. Isındık, her kış senin kara kömürünle yiğidim. Sen ölümle dans ettin, biz aşlarımızı pişirdik. Herkes aya çıkarken sen madenlerini, kaderle, kaderini kabullendin. Seni tedbirle koruyamayanı Allah'a havale ettin. Kara madende kara tozu yutan madenci kardeşim, feci bir ölümle ailene kor gibi bir ateş düşürdün. Senin de bir hayalin vardı, bir çığlıkla hayalin bitti. Hepimiz ulusça üç günlük bir yasta gidenler gitti. Kamanım, ateş düştüğü yeri yakar, bizler yasa boğar. Yeter artık, bu son olsun, ölmesin bu madenci canlar. Tarihe bir not düşün, on üç Mayıs bir yangın yeri dostlar. Ben üzülürüm elbette, analar, yetimler yıllarca ağlarlar, ağlarlar.
Yüreğini öperim senin. on üç Mayıs Soma'da kara bir gün. Söndü yüzlerce ocak yine bugün. Kan ağlar içimiz, insanız hepimiz. Onlar çıkartırlar kara madenleri, bizler çıkartırız sıcağın keyfini. Yüreğimiz giydi bir madenci kefenini. Yastayım, bilsem ne olacak ölüm nedenini. Dön gel kardeş, ısıt tekrar şu yüreğimi. Memleket ayakta, biliyor senin değerini. Öperim seni. Yüreğini öperim senin. on üç Mayıs Soma'da kara bir gün. Söndü yüzlerce ocak yine bugün. Kan ağlar içimiz, insanız hepimiz. Onlar çıkartırlar kara madenleri, bizler çıkartırız sıcağın keyfini. Yüreğimiz giydi bir madenci kefenini. Yastayım, bilsem ne olacak ölüm nedenini. Dön gel kardeş, ısıt tekrar şu yüreğimi. Memleket ayakta, biliyor senin değerini. Öperim senin o kömür.